İmam-ı Gazali Hazretleri ne demiş? Da,
Leyse fil imkanı ebde'u min mekan.
ya, daire-i imkanda, şu varlık aleminde Allah neyi yaratmışsa onu en güzel, en bedi, en mükemmel şekilde yaratmıştır. Buna estetik noktasından bakınca ne diyoruz? Hüsnü külli.
Evet.
Yaratılışta hüsnü külli var. Yaratılan bir eşyanın hangi cihetine baksan o cihette ondaki mükemmelliği görüyorsun. Her cihetiyle mükemmel. Ama beşerin sanatında her cihetiyle mükemmellik var mı? Yok. Şimdi adam inşaat yapıyor, tamam. Efendim. Zemin etüdünü yapmamış. Deprem geliyor, gitti. Efendim. Öyle bir kolon yapmış ki insanın nefesini kesiyor. Aydınlatma noktasından problem.